Ee, özellikle fitre ile alakalı orucun kabulüne vesiledir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse oruç tuttuğu zaman yerle gök arasında semada durur diyor. Ne zaman fitresini verdi o zaman oruç böyle yükselir diyor. Yani bu da orucun kabulüne vesiledir. Daha ölüm anındaki sıkıntıların giderilmesine vesiledir. Şeytan full time çalışıyor, gece gündüz çalışıyor, hiç durmuyor, ekibini kurmuş, dünyanın her tarafta aktif olarak çalışıyor. İnsan son nefesini vereceği zamanda nasıl ben bunu imansız olarak böyle son nefesini verdiririm diye oturuyor hemen göğsünün üzerine. Önceden vefat eden sevdiği kim varsa kişinin, bu anlattıklarım hadis-i şeriflerde var. Diyelim ki annesi önceden vefat etmiş. Annesi kılığına giriyor şeytan ve diyor ki evladım bak ben çok mutluyum, çok huzurluyum, cennetteyim. Nasıl oldu bu? Ben Hristiyan oldum. Sen de Hristiyan ol, sen de cennete gir diye orada imanını çalmak için şeytan son kozlarını oynuyor. Ama biz elimiz açık olduğu zaman, karşılıksız verdiğimiz zaman, fitremizi, sadakamızı, zekatımızı verdiğimiz zaman Allah'ın izniyle son nefesimizde şeytanın imanımızı çalma oyunlarına karşı böyle set gibi durmuş oluyor. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ahirete imanlı giden kullarından eylesin. Bir de kabir azabından fitrede kişiyi korumuş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi kabir azabından, cehennem azabından korusun, muhafaza eylesin.